Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi değildir. Kendi şahsi görüşlerimi içerir. Bilgilendirme amaçlıdır. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arkadaşlar bu videomuzda Info Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi'ni analiz edeceğim. Atmaca Rumuzlu bir kardeşim var. Kanalıma abone. Her videomu seyrettiği her videomun altına Mesut amca teşekkür ederim diye yazıyor. Dün seyrettiği videonun altına da Mesut amca infoda analiz edebilir misin? Teşekkür ederim diye yazmış. Onu kırmak olmazdı. O yüzden Atmaca kardeşimi kırmayayım diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Atmaca kardeşime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Gözlerinden öpüyorum. Çok tatlı amcacım diye yazıyor. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar, Info Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi iki bin yirmi yılı birinci çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı birinci çeyrek özet gelir tablosunda karşılaştırma yaptığımızda yirmi dokuz milyon üç yüz yetmiş altı bin T L olan satışları dört milyar dört yüz otuz beş milyon iki yüz altı bin sekiz yüz yirmi bir T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Yani burada bir e, on beş kat yirmi kat civarında satışlarını arttırmış. Satışları muhteşem bir şekilde arttırmış arkadaşlar. Brüt kâra baktığımızda yirmi iki milyon dokuz yüz altmış beş bin T L olan brüt kâr seksen iki milyon üç yüz elli dokuz bin T L'ye çıkmış. Bu da yaklaşık üç buçuk katı civarında artmış arkadaşlar. Burada da brüt kârda da iyi bir artış var. Geçen senenin aynı dönemine göre. Esas faaliyet karı dokuz milyon doksan dört bin T L'den elli üç milyon T L'ye çıkmış. FAVÖK dokuz milyon üç yüz elli iki bin T L'den elli dört milyon dört yüz otuz dört bin T L'ye yükselmiş arkadaşlar. FAVÖK ve esas faaliyet karında da çok güzel yükselişler var. Dönem net karına bakacak olursak altı milyon iki yüz altmış bin T L olan dönem net karı otuz sekiz milyon otuz altı bin T L'ye yükselmiş. Dönem net karı da altı katı civarında artmış arkadaşlar. Yani altı katı desek altı kere altı otuz altı, burası otuz sekiz olduğuna göre yüzde altı yüz civarında dönem net karını önceki çeyreğe göre arttırmış. Bu artışlar çok güzel. Satışları da çok güzel. Oranda artmış. Şimdi bilanço bilgilerine baktığımızda iki bin yirmi yılı son çeyrek ve iki bin yirmi bir yılı ilk çeyrek özet bilanço bilgilerine baktığımızda bir milyar altmış sekiz milyon iki yüz otuz altı bin T L olan dönem varlıkları bir milyar dört yüz altmış bir milyon T L'ye yükselmiş. Burada yaklaşık iki yüz doksan üç yüz milyon civarında bir yükseliş var, artış var dönem varlıklarında. Duran varlıklar on dokuz milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin T L'ymiş. on dokuz milyon dokuz yüz otuz bin T L olmuş. Burada az da olsa bir artış var. Finansal borçlar iki yüz yirmi beş milyon iki yüz bir bin T L'den iki yüz on dört milyon sekiz yüz doksan bin T L'ye düşmüş. Finansal borçlarda bir on milyon civarında bir düşüş var. Finansal borçlarını azaltmış. Net finansal borca baktığımızda net finansal borcu yokmuş firmanın. yüz yetmiş beş milyon kırk bin T L fazlalığı varmış. Nette e, finansal fazlalığı varmış. E, onu üç yüz doksan iki milyon yedi yüz seksen bin T L'ye çıkartmış. Bu da olumlu arkadaşlar. Fazlalığını arttırması olumlu. Öz kaynakları yüz elli bir milyon dokuz yüz kırk bin T L'den yüz doksan bir milyon iki yüz yetmiş dört bin T L'ye artmış. Öz kaynaklarda da ettiği kar kadar otuz sekiz milyon civarında arkadaşlar bir artış var. Ben burada satışları arttırmasını beğendim arkadaşlar. Ee, Geçen senenin aynı dönemine göre yalnız arttırmış arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi çeyreklik satışlara baktığımızda bakın burada dört milyar dört yüz otuz beş milyon. Önceki dönem beş milyar yüz kırk sekiz milyonmuş. Önceki çeyreğe göre satışları düşmüş arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Önceki çeyreğe göre satışlarında düşme var. Fakat önceki yılın aynı dönemine göre yıllık olarak bakarsak satışlarda muhteşem bir artış var. Dönem olarak baktığımızda. Fakat iki bin yirmi, iki bin yirmi yılının son çeyreğine karşılaştırdığımızda beş milyar yüz kırk sekiz milyonmuş satışlar. O satışlar dört milyar dört yüz otuz beş milyon T L'ye düşmüş. Bunu da söyleyeyim yani. Bu yatay analiz olmuş oluyor. F A V Ö'ye baktığımızda çeyreklik F A V Ö K otuz milyon dört yüz üç bin T L'den elli dört milyon dört yüz otuz dört bin T L'ye yükselmiş çeyreklikte F A V Ö K. Bu olumlu. Çeyreklik net kar on sekiz milyon sıfır kırk iki bin T L'den otuz sekiz milyon sıfır otuz altı bin T L'ye yükselmiş. Burası da olumlu arkadaşlar. Şimdi firmanın çarpanlarına geldiğimizde piyasa defter değeri üç elli üç, defter değerinin üç buçuk katından işlem görüyor. Fiyat kazanç oranı sekiz otuz sekiz. Yani kazancıyla, e, hisse fiyatını sekiz buçuk yılda karşılıyor arkadaşlar. Hissenin son kapanış fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Hissenin, e, son kapanışında yüzde iki nokta otuz iki oranında düşüş yapmış ve yatırımcısına kaybettirmiş. altı lira yetmiş beş kuruş fiyatı olan hissenin hisse başına karı sıfır nokta seksen bir kuruş. Hisse başına kar fena değil arkadaşlar. Yani yüzde ondan daha yüksek bir rakama denk geliyor. E bu da makul sayılır. Baktığımızda burada benim beğenmediğim arkadaşlar bakın net kar marjı çok düşük bu firmanın. sıfır nokta seksen altı yani yüzde sıfır nokta seksen altı net kar marjıyla çalışıyor. Yani buradaki satışlar muhteşem. Çok güzel dört milyar satış var. Yani bu net kar marjı mesela yüzde bir seksen, yüzde bir doksan gibi bir şey olsa muhteşem bir firma olacak ama net kar marjı düşük arkadaşlar. Yani bu satışlara göre, e, bu kar düşük. Fakat, e, normal karlarına baktığımızda da bu karı art, karını arttırmış, arttırma eğiliminde. Fakat oransal olarak baktığımızda, marj olarak baktığımızda arkadaşlar bakın yani önceden yüzde yirmi üç nokta yirmi üçmüş kar marjı oranı iki bin yirminin Haziran ayında ki mali tablolarında öyleymiş. yüzde yirmi üç nokta yirmi üçmüş net kar marjı oranı. Burada şu anda sıfır nokta seksen altıya düşmüş bu yani iki bin yirmi birin sıfır üçüncü dönemin ilk üç aylık döneminde yüzde sıfır nokta seksen altıya düşmüş. Yani buradaki net kar marjı oranı çok aşağı gelmiş arkadaşlar. FAVÖK marjı da öyle, bakın bir nokta yirmi üç. Ee, önceden bakın iki bin yirminin e, ilk altı aylık döneminde bu FAVÖK marjı yüzde kırk nokta yediymiş yani. Bunlar yerlerde. Yani şunların düşmüş olması, şu marjların düşmüş olması benim kafamda soru işareti yarattı. Çünkü yani yüzde yirmi iki oranda bir net kar marjı olsa buradaki satışların yüzde yirmi ikisini bir düşünün arkadaşlar. Yani sekiz yüz milyon civarında burada net kar olması lazım. Oradaki oran olsa şu anda buradaki oran otuz sekiz milyon. Yani net kar marjı çok düşmüş. Satışlarını gerçekten iyi oranda arttırmış. Fakat e, biraz da e, fazla iş yapıp fazla iş yapıp daha az kar marjıyla çalışmış, çalışmış. Bu biraz sıkıntılı gibi gözüküyor arkadaşlar. Net kar marjının düşmesi. Fakat öz sermaye karlılığına bakarsak öz sermaye karlılığını arttırmış. Bakın yüzde elli bir nokta dokuz burada altmış sekize çıkartmış öz sermaye karlılığını. Öz sermaye karlılığına diyecek bir şeyim yok. yüzde altmış dokuz öz sermaye karlılığı iyi arkadaşlar. Yani tabii bu öz sermaye karlılığı net kar marjı düşük olmasına rağmen nasıl sağlamış? Ee, şöyle diyebilirim arkadaşlar. Sürümden kazanmış. Yani çok fazla satış yapmış. Az kar marjıyla çalışmış. Satışlarını fazla yapınca öz sermaye karlılığını da art, şey yapmış oluyor. Ee, art, fazlalaştırmış oluyor. Ama yani yapacak bir şey yok. Onun da piyasa koşulları öyledir. Ona göre hareket etmiştir. Fakat kar marjları birazcık daha böyle yukarılara gitmiş olsa çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Mesela şuralarda çok güzelmiş bunun kar marjları. Yani FAVÖK marjı mesela yüzde kırk nokta yedi çok güzelmiş. yüzde yirmi üç nokta yirmi üç çok güzelmiş. Gönül ister ki buralarda olsun ama ne yazık ki buralarda değil. Yani kısadan kestirme buradaki kar marjı düşüşlerini brüt kar marjı olsun, FAVÖK çeyreklik marjı olsun, net kar marjı olsun. Bunların düşmesini beğenmedim fakat firmanın öz sermaye karlılığı iyi bir oranda. Öz sermaye karlılığını beğendim. Tabi her firmanın her şeyi güzel olacak diye bir şey yok. Biz gördüklerimizi söylemekle mükellefiz. Artık e, karar sizin, beğenip beğenmemek. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. E, bu firmanın yıl içindeki hissesinin en yüksek çıktığı nokta fiyat en yüksek on iki ay zarfında sekiz lira yirmi üç kuruşmuş arkadaşlar hisse fiyatı. Şimdi sekiz lira yirmi üç kuruşla e, altı lira yetmiş beş arasında yaklaşık herhalde bir kırk sekiz ya da bir kırk üç gibi, bir lira kırk üç kuruş gibi bir e, rakam var. Peki bir lira kırk üç kuruş altı yetmiş beş oranlarsak ne yapar? Herhalde yüzde yirmi iki gibi bir oran mı yapıyor? yüzde yirmi iki gibi bir oran yapıyor. Şimdi yani en yüksek çıktığı fiyat orasıymış. sekiz lira otuz sekiz kuruşmuş. Daha yukarısına çıkar mı çıkmaz mı orası belli değil. Ama bütün hisselerin yüzde elli yüzde kırk oranlarında düştüğünü yaklaşık düşünürsek endeks düştüğünde bu hisse yeteri kadar düşmemiş gibi geliyor arkadaşlar. Yani hisseyi alıp almayacağınıza siz karar verebilirsiniz ama bir hissenin al verebilmesi için e, yaklaşık yüzde otuz civarında bir en azından bir kazandırma marjı olacağını düşündüğüme göre yani bunun herhalde altı liralara falan gelse almak için düşünülebilir. Yani altı lira buralardan alır mısınız deseniz ben buralardan bu hisseyi biraz riskli bulurum. Çünkü e, kazancın en yüksek yere gelse bile e, bu ortamda gelir moda bir soru işareti. Yeterli olmadığını düşünüyorum. Çünkü yüzde yirmi kazanacağım diye ben buraya girir de kaybetme riskini göze alır mıyım? O da var. Fakat buradaki dönem net karın artışı güzel. Yani şirketin öz sermaye karlılığı yüzde altmış sekiz nokta doksan dokuz. Bunları da göz önünde bulundursak. Fakat işte net kar marjının kötü olması, net kar marjı yüksek olsa o zaman işler değişecek ama maalesef net kar marjı düşük. Yani buradaki sekiz otuz sekiz fena değil. Fakat piyasa defter değeri de üç elli üç arkadaşlar. Yani ucuz mu dersiniz? Gedik'ten ucuz fakat Gedik'in kar marjı herhalde bir doksan altılarda falan olması lazım diye biliyorum. Bunun kar marjı sıfır seksenlerde, yani yarısından az. Ee, kötü hisse değil. Fakat işte dediğim gibi net kar marjı olayı kafamı sorguladı. Şimdi biraz daha böyle kar marjları yüksek olsa müşterilerin de daha kaliteli olduğunu düşüneceğim. İşlerin daha kaliteli olduğunu düşüneceğim. Ee, rekabet edip satışlarını daha fazla yapsın, sürümden kazansın diye net kar marjlarını düşürtmüş benim anladığım kadarıyla. Daha fazlasına bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Ben kendi kafamdan öyle olabileceğini düşünüyorum. Daha iyi bilen arkadaşlar olabilir. Ben bu firmayı çok yakından da tanımıyorum. İşin gerçeği. Rasyo analizlerine bakarsak arkadaşlar cari oran bir on dörtmüş. Gene bir on dört. Likidite oranı bir on dörtmüş. bir on dörtte kalmış. E, nakit oranı sıfır nokta kırk üçten sıfır nokta kırk altıya artmış. Burası sıfır nokta elli olsa daha iyi oluyor ama e, bu menkul kıymetler şeylerinde normaldir. Yani bu sıfır nokta kırk altıda idare eder. Fakat ellinin üzerinde olması Daha hoş karşılanıyor. Burası bir buçuk olsa daha iyiydi. bir nokta on dört o da yakın. Likidite oranı da fena değil. Bir kabul edilebiliyor. Bunlar yaklaşık yani aşağı yukarı öyle çok kötü bir şey yok. Ee, buraya baktığımızda aktif karlılık yedi nokta yirmi yediden sekiz nokta doksan bire yükselmiş. Brüt kar marjı iki nokta yirmi birden bir seksen altıya düşmüş. Ee, brüt kar marjı çeyreklikte bir nokta on beşten bir nokta seksen altıya artmış. FAVÖK marjı bir nokta on birden bir nokta yirmi üçe yükselmiş. E, FAVÖK çeyreklik sıfır nokta elli dokuzdan bir nokta yirmi üçe yükselmiş. Buralarda birazcık düzelmeler var. Net kar marjı sıfır nokta yetmiş birmiş arkadaşlar bakın. Bir önceki dönem. O sıfır nokta seksen altıya yükselmiş. Bu, bunun yükselmesi de iyi. Çeyreklik net kar marjı önceki dönem sıfır nokta otuz beşmiş. sıfır nokta seksen altıya yükseltmiş. Bu da sıfır nokta otuz beşten sıfır nokta seksen altıya arttırması da bence olumlu. Yani en güzel artısı burası. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla. Öz sermaye karlılığı yüzde elli bir nokta dokuzdan altmış sekiz nokta doksan dörde yükselmiş. Yani belki bu öz, e, net kar marjı çeyreklik yükselttiği için olumlu karşılanabilir. E, öz sermaye karlılığı arttığı için de daha az satılmış olabilir bu firma ama yani ben yine de alacak olsam altı liraların çok üstlerinde almamayı düşünüyorum. Yani altı liralardan falan kademeli olarak belki toplardım. Ee, fazla riske girmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Biraz böyle alacağım hissenin hesaplı ya da kar marjının çok iyi olması gerekiyor ki ben o hissenin riskine katlanayım. Sonuçta burası borsa, kesin artacak diye bir şey yok. Piyasalarda bir ters işlem oldu mu, dolar arttı mı veya piyasalarda bir olumsuzluk oldu mu biliyorsunuz borsa nasıl düşüyor. O yüzden işlem yaparken garanti yap, garanti gördüğümüz veya daha büyük kar oranları, daha büyük kazançlar gördüğümüz hisselere girmeyi tercih ediyorum. Ha, hisse kötü mü? Değil ama dediğim gibi eğer ki bunun öz sermaye karlılığı güzel, fakat buradaki net kar marjı yüksek olsaydı daha çok o zaman beğenecektim yani. İster istemez beğenecektim. Başka şansım yok. Ha, şimdi beğenmedim mi? Yani orta şekerli kahve gibi, ne çok fazla iyi ne çok fazla kötü. Satışları arttırması muhteşem. Fakat önceki çeyreğe göre de satışlar düşmüş. Hani buradaki net dönem karı artacaktı o zaman. O zaman çok güzel olacaktı arkadaşlar. Ya bakın yüzde yirmilerdeymiş bir zaman net kar marjı.
Şimdi sıfır nokta seksen altılara düşmüş. Bu düşüş niye düştü? Hani bu insanın kafasında bir soru işareti yaratıyor. E, faaliyet raporu okumanızda şey var arkadaşlar, yarar var. Faaliyet raporunda bu kar marjlarının niye düştüğüne ilgili daha açık bir bilgiye ulaşabilirsiniz. Ben size bunu tavsiye edebilirim. Daha iyi, net bir bilginiz olur. Ben faaliyet raporunu okuyamıyorum. Video çok uza-, uzuyor. Ona bir zahmet kendiniz bakın. Bakmak isteyen arkadaşlar, ilgi duyan arkadaşlar. Şimdi karnesine bakarsak, karneye baktığımızda karlılıkla ilgili bölüme geldiğinizde bakın arkadaşlar, yani altıda üç, yüzde elli. Nedir? Net kar marjı yıllık değişimi düşmüş. Brüt kar marjı yıllık değişimi düşmüş. FAVÖK marjı çeyreklikte artmış ama altmış dört bips puan artmış. Çok fazla artmamış. FAVÖK marjı yıllık değişimi düşmüş arkadaşlar. Net kar marjı çeyreklik değişimi artı. Onda artış var. Brüt kar marjı çeyreklikte onda da artış var. Yani yarı yarıya arkadaşlar, fifty fifty. Büyüme oranına gelirsek büyüme oranı nispetten daha iyi. Çünkü öz sermayesine göre öz, öz sermaye karlılığı yüksek olduğu için büyüme oranı da burada yüksek çıkmış. Bir tek satışlar çeyreklikte düşmüş, dediğim gibi iki bin yirminin son çeyreğine göre düşmüş. Fakat önceki dönemin yıllıkta baktığımızda da satışlar muhteşem bir oranda artmış. Bakın arkadaşlar, burada zaten belli. Artış yüzdesi yüzde on dört bin dokuz yüz doksan yedi. Önceki yıllık olarak bakarsak, önceki yılın aynı dönemine bakarsak. Şimdi satışlar önceki döneme göre artmış. FAVÖK yıllık değişimi önceki yılın aynı dönemine göre artmış. Net kar yıllık değişimi artmış. FAVÖK çeyreklik değişimi artmış. Net kar çeyreklik değişimi artmış arkadaşlar. Satışlarda düşüş var önceki döneme göre. Burada altıda beş yapmış. Büyümeyle ilgili oran bölümü iyi. Şimdi borçluluk oranına geldiğimizde işletme sermayesi sıfırdan büyüktür. Uygun. Net borç küçüktür sıfırdan. O da uygun arkadaşlar. Cari oran büyüktür bir buçuktan, ona uygun değil. Borçluluk küçüktür yüzde elliye uygun değil. Dönem varlıklar büyüktür finansal borçlara uygun. Net finansal giderler küçüktür FAVÖK bölü beşe de uygun arkadaşlar. Benim info hakkında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Umarım Atmaca kardeşime yararlı olabilmişimdir. Hiç kimseye al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlıdır. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.